iki bin yirmi dört K P S S kurslarımızın detaylarını öğretmenlerimizle konuşmaya devam ediyoruz. Bu yayınımızda K P S S Genel Yetenek Genel Kültür kursumuzun vatandaşlık hocası değerli Selvi Vural hocamız var. Hocamızı tanıyacağız, dersin içeriğinden bahsedeceğiz ve tabii ki hocamızın K P S S vatandaşlık dersi için K P S S girecek arkadaşlara tavsiyelerini alacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler hocam. Biz deyiz. Sizi gördük, daha da iyi olduk. Değerli hocam, beş yıldır beraberiz. Bu altıncı yılımız sizinle. C B A'da vatandaş dersleri yıllardır beraber götürüyoruz ve çok da güzel gidiyor. beş yılda, hatta bu altıncı yıl vatandaş dersinde yasalarda çok şey değişti. Ama bizim kalitemiz ve bildiklerimiz değişmedi hocam. Bu konuda ben size çok teşekkür ederim yoldaşlığınız için hocam.
Ben teşekkür ederim. Bu aileye beni de kattığınız için, dahil ettiğiniz için. Gerçekten bir bütün bir aile. Sanki vatandaşlık dersi anlatmıyormuşum da sanki bir sabah kahvaltısında, öğle yemeğinde buluşuyormuş gibi. Öğrencilerimiz o hasbihal oluşuyor. Ben teşekkür ederim.
Kesinlikle hocam. Çok çok sağ olunuz. Kıymetli hocam, tabii biz tanışıyoruz. C B A'ları sizi çok iyi tanıyor ama her hocam da bunu rica ediyorum yayınlarda. Kısaca kendinizden bahseder misiniz bize?
Tabii ki. İsmim Selvi Vural Alkan. on yıl aşkındır hukuk öğretmenliği yapıyorum. Özellikle başlangıcından bu yana kadar özel hukuk derslerine giriyorum ve vatandaşlık derslerine giriyorum. Özellikle hakimlik sınavına hazırlananlar, kaymakamlık sınavına hazırlananlar ve K P S S sürecinde vatandaşlık sınavına girerek bu süreçte öğrencilerimize yardımcı oluyoruz.
Değerli hocam, C B A'da da beş yıldır zaten vatandaşlarla beraber işliyoruz vatandaşlık derslerini. Bir de ek olarak aynı zamanda siz yazarlığınızla da C B A Akademi öğrencilerine fayda sağlıyorsunuz. Bizim aynı zamanda hem soru bankamız, denemelerimizde sorularınız da var. Doğru mudur hocam?
Evet, tabii ki. C B A'nın yayın kanadında da ben yazar arkadaşlarımıza eşlik ediyorum. Bir bütün halinde soru bankalarımız, denemelerimiz, diğer ara kamplarımızda oradaki sorularımıza destek oluyorum. Yani beş yılı aşkındır C B A'dayım. beş yılı aşkındır da yayın ayağımız hep birlikte gitmekte. Evet, evet hocam.
Emeklerinize sağlık hocam. Emeğinize, yüreğinize ve kaleminize sağlık. Kıymetli hocam, bir de dersi tanıyalım. Yine şimdi K P S S yeni girecek arkadaşlar. Ya bu vatandaşlık nedir? Yani kaç soru geliyor? Hangi başlıklar var? Çok bilinmeyen bir ders aslında. Çünkü herkes tabii ki tarihi, Türkçeyi, matematiği, coğrafyayı biraz biliyor. İlk öğretimden, orta öğretimden ama birçok arkadaşımız bu alana eğer İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunu değilse yabancı olarak başlıyor bu sürece. Bu ders içeriği nedir hocam? Sınavda kaç soru geliyor? Hangi başlıklar var?
Evvela dediğiniz gibi hocam çok bilinen bir ders değil ve maalesef çok, e, değişikliğe uğrayan bir ders. Takip etme konusunda maalesef diyorum. on beş soru geliyor vatandaşlıktan. Aslında dokuz tane soruluk kısmı içeren bölüm hukuk kısmından geliyor. Tabii ki öğrencilerde bir ön yargı oluyor bu konuyla ilgili. Sanki hukuk fakültesi bitirmek gerekiyormuş veya kamu yönetimi İ B F mezunu olmak gerekiyormuş gibi bir yanımsama oluyor. Gerçekten de o denli detay bilgiler ve konular da var. Fakat Ö S Y M bu konuda bize dar bir kapsam vermiş. Bir hukuk fakültesi kadar detaylı bilmene gerek yok ama en azından haklarını bilmen gerekir. İşte evlilik nasıl olur bunu bilmen gerekir. Cumhurbaşkanı seçiyoruz, burada yaşıyorsun, e bunu bilmen gerekir. Bu düzeyde sorular soruyor. on beş soruluk kısmın dokuz tanesi hukuk bilgisi dediğimiz kısım. üç tane temel hukuk kısmından geliyor. üç tane anayasa dediğimiz yasama, yürütme ve yargı kısmından geliyor ki burası güncel bir kısım. Zaten Türkiye ile ilgili bir kısım ve üç tane soru da idari teşkilattan, idari hukukundan geliyor. Dağılım bu şekilde. Fakat asıl önemli olan dokuz soru kadar olmasa da altı soruyu içeren güncel bilgiler. Onun ucu bucağı belli değil. Bir ressam olabilir.
Evet, o özür, özür dilerim. Evet, evet. Orası hocam K P S S'nin her sene troll kısmı oluyor. Böyle sosyal medyada, internette mesela o kadar soru, yüz yirmi soru konuşulmuyor. Bu sene şu gezegeni sordular. Ya şu eseri sordular. Ya işte şu sanatçı Nobel'i kim almış onu sordular diye sorulup biraz da K P S S'nin bilmeyenler için sanki hiçbir kapsamı, müfredatı yokmuş da devletimiz, Ö S Y M bütün soruları gelişken soruyormuş gibi bir algı oluşuyor. Aslında bu kısım sadece altı soruluk kısım ve burada da Ö S Y M güncel konjonktürü takip eden bireyleri seçmek için bu soru soruyor kanımca.
Evet.
Devam edin hocam lütfen, özür dilerim sözünüzü kestiğim için.
Estağfurullah hocam, gerçekten öyle. Yani haber izliyor olabilirsiniz. Bu sizin için bir avantaj gerçekten. Ama okuduğunuz bir kitabın bir mısrası da çıkabilir. Ya da Mihriban türküsünün sözleri de çıkabilir. Ya da uzayla ilgili bir bilgi çıkabilir. Tanım verip işte N F T'yi sormuştu, bunun açılımını sorabilir. Gerçekten güncel bilgiler hem gerçekten <laughs> güncel bilgiler hem de kültürel gelişmeleri içeriyor. Bunun ucu bucağı belli değil gerçekten ama bizim C B A olarak zaten vatandaşlık kısmının dokuz sorusunun dokuzunu da yaparız demiyorum. Zaten yapıyoruz. Önemli olan o altı güncel bilgiler kısmını olabildiğince altıya yakın tutturmak. Tutturmak diyorum çünkü müneccim değiliz sonuçta. Bizim katkımız oluyor dersten önce. Öğrencilerimizin kendi çabasıyla orayı da çok güzel bir şekilde hallediyoruz. Fakat on beş soru ya hani hocam az bir yer. Tarih kadar çok değil, işte coğrafya kadar çok değil. Vatandaşlığı hallederiz diyebileceğimiz bir bölüm değil aslında. Ama korkulacak kadar ezber de değil. on beş soruyu dokuzu zaten garanti. Güncel bilgileri de altıya yakın yapacağımız şekilde adapte olmamız lazım ve hazırız.
Kesinlikle hocam hazırız ve hazırız derken hocam şimdi oraya geleyim. Biz bu sınava vatandaşlık ve güncel bilgilerde nasıl hazırlanıyoruz? Yani bizim notumuzun içeriği nedir? Nasıl ders işliyoruz? Ve bir de üçüncü olarak da hocam güncel bilgilere nasıl bir özel çalışma yapıyoruz hocam? Bunu sizden rica edeceğim.
Özellikle güncel bilgilerden girmek istiyorum. Çünkü vatandaşlık müfredatı belli. Son iki yıldır bazen müfredat genişlemiş olsa da eleştirdiğimiz bir konu da olsa bu, nihayetinde müfredata hakim olan bir insanın birazcık yorumlayabileceği tarzda ve full yapabileceğimiz bir yer. Yani nasıl anlatırsan anlat o kısım değişmiyor. Fakat güncel bilgiler çok önemli. Fark yaratacağımız alanlardan biri çünkü burası.
Ben derslere evvela merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz diyorum ve o haftaya özgü on on beş tane güncel bilgiler veriyorum. Yansıtıyorum ekranıma. Birlikte birazcık konuşuyoruz ve özellikle not almanızı istiyorum diyorum. Ama bununla baki kalmayın diyorum. Lütfen haberleri izleyin, bu defterinize güncel bilgileri yazın. Yoldan geçiyorsunuz da dikkatinizi çeken bir durum vardır, bunu lütfen yazın. Ara ara bu güncelleri okuyun, tabii ki sınava yakın daha da çok çoğaltın diyorum. Sonra dersimi anlatmaya başlıyorum. Yani evvela güncel bilgiler on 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 beş on beş diye haftada bu şekilde devam ediyor birikmiş şekilde. altı yüz yedi yüz günceli buluyor. Ya çok değil mi dediğimiz durumlar oluyor ama yapacak da bir durum maalesef olmuyor. Türkiye'de yaşıyoruz. Hukuk dediğimiz kısım değişiyor. Güncel olaylar değişiyor. E seçim dönemindeydik. E birçok şey değişti. Aynı zamanda seçimle ilgili Cumhurbaşkanı yemin metninde olan ama milletvekili yemin metninde olmayan ifadeyi sordum. Yani hem bu hukuk bilgisi hem de gerçekten izlemiş mi, takip etmiş mi, vatandaşlık bilinci var mı, Cumhurbaşkanı yemin ederken hangi ifadeleri kullanmış? Bu çok önemli bir ayrım. Sonra dersimize başlıyoruz hocam biz. Dersimizde de hukuk dediğimiz kısım aslında ana olarak üçe ayrılıyor. Temel hukuk, anayasa hukuku ve idari hukuku. İnsan hakları eylem planı devreye girdi. Cumhurbaşkanı insan hakları hukukunu da müfredatımıza ekledi. Ya üç yıldan fazla bu durum söz konusu fakat bunu direkt soru sormadı. Zaten anayasanın içinde temel hak ve hürriyetler diye bir kısım var. Buradan sorular her yıl geliyor. İnsan hakları hukuku dahil olmuş olsa bile temel hak ve hürriyetlerden sorusunu sormaya devam etti Ö S Y M. Bunda bir sakınca yok. iki bin on sekiz anayasa değişikliğiyle birçok şey değişti zaten. Anlatma açısından benim işim kolaylaştı.
Evet.
Birçok şey kaldırıldığı için yeni hükümet sistemine geçtiğimizde tekrar bir değişiklik olacaktır. Sınavımıza yansımayacağını düşünüyorum. Bu sınavdan sonra olacağını düşünüyorum. E, sınavdan önce de olursa zaten o revizeleri dahil ederek biz dersi anlatmış olacağız. İlk sancılı kısım temel hukuk zaten. U-, ucu bucağı belli olmayan bir bölüm. Yani bir hukukçu gibi medeni hukuk, borçlar hukuku, ceza hukuku, bunlara hakim olman gerekiyor. Burayı hallettiğimizde işimiz kolaylaşıyor. Anayasa hukuku daha seri, daha anlayışlı ve daha güncel devam ediyor. Sonra idari hukukuna geçiyoruz. Çok dar bir alan idari hukuku. İdari hukuku dar bir alan olmasına rağmen özellikle üç soru çıkıyor. Atıyorum anayasa hukuku altmış sayfadan oluşuyorsa idari hukuku yirmi sayfadan oluşuyor ve üç soru çıkıyor ve son dönemeçte orası oluyor. Eğer bu düzene uyabilirsek, ders işlerken biz bölümlerimizi bitirdikten sonra bölümlerimizi bitirmeden evvel ara ara zaten sorular çözüyoruz. O an benim kafamda ürettiğim bir soru, Ö S Y M'nin sorusu ya da özgün bir soru çözüyoruz. Bölümümüz bittikten sonra da biz hemen çıkmış soruları orada çözmüş bulunuyoruz. Sonra anayasa hukukuna geçiyoruz. Onun çıkmış sorularını çözüyoruz. Tabii bunları yaparken de bölümlerimiz bittikten sonra arkadaşlar soru bankalarımız var. Denemeler henüz değil. Soru bankalarımızı çözün. Sonra anayasaya geçiyoruz. Anayasada temel hak ve hürriyetler bitti. Bu sorularımızı çözün. Bununla ilgili böyle bir soru gelmiş ve böyle bir soru gelebilir. Bu şekilde dersimizi ilerletiyoruz hocam.
Ve öğrencinin öneri sizin kendi hazırladığınız notunuzun böyle proporsyonel dizgi yapılmış hali. Doğru mudur hocam?
Evet.
Bulunuyor. Bunlar sizin kendi Notlarınız tabii ki on yıl aşkın tecrübenin sonucunda bir öğretmen notu çok değerli ve bunların içerisinde tabii ki diğer hocamıza tabii ki genelde tarzı bu nedir? Kısa öz notlar ve gerektiğinde buralara sizler de doğru hocam ek bilgiler, notlar yazdırıyorsunuz. Nota bakın hocam çok çok sade ve güzel bir not olmuş. Dediğiniz gibi insan hakları bölümü de eklenmiş. Güncel olarak insan hakları hukuku da var arkasında ve diğer taraftan içinde kavram haritaları çok fazla var ve gördüğüm kadarıyla şöyle sizin gibi örnekler mi yazdırıyorsunuz hocam buraya? Mesela hısımlık bölüm var.
Evet, benim dersim <laughs> birazcık güncel hayata çok uygun. İşte üçüncü derece akrabalarım neler, daldız baldan tatlı falan gibi <laughs> durumlar olduğu için daha çizerek, akrabalarımızdan bahsederek böyle boşluklar bırakıyoruz ki daha kalıcı
Evet. Evet, mesela şuraya bir dipnot. Bunu mesela ne yazacağınızı siz biliyorsunuz. Sizin zihninizde bu. Bir dipnot diye yazılmış. Bunlar da
Neler şayet. K P S S'de çok çıkan yerler olduğunda bununla ilgili çıkabilecek ipuçlarını ekliyoruz kenarına. Ya da o dipnot kısmına bu kavramı görünce bunu işaretleyin, bu kavramı görünce bunu işaretleyin. Çünkü vatandaşlık soruları bir paragrafta oluşabiliyor bazen. Bu paragrafı anlamayabilirsin.
evet.
Zaten anlamanı da istemiyoruz. Orada ipucu kelimesini bulman lazım ve direkt cevaba gitmen lazım. Ben olsaydım böyle yapardım diyebileceğim bir ders değil hukuk. Evet, yoruma açık ama yorum da yapmamamız gerekiyor bazen. Anlamak, mantığını kavramak, ipucu kelimeden sonuca varmak. O yüzden dipnotlarımız var. Tabii ki belli olmuyor Ö S Y M'ye. Diğer grupların derslerine de girdiğim için hakimlik, kaymakamlık, onların da icra müdürlüğü, onların da çıkmış sorularını revize ediyorum ben.
Evet.
Arkadaşlar bak bu yıl böyle bir soru gelmiş hısımlıkla ilgili ya da hangisi yan son akrabandır veya kimler evlenemezle ilgili. Bunu da buraya ekleyelim. Böyle bir soru da revize edilip gelebilir. Bunu da yapıyor çünkü Ö S Y M. Bazen her yıl hukukla ilgili bir konuya takıyor ve oradan ilerlemeye devam ediyor. Bu şekilde ilerliyoruz gerçekten. Notlarımız o konuda çok faydalı olacaktır. Öğrencilerimizi kolay yorulmasın diye biz yazdık ama bir o kadar biz gereken şey olacak hocam.
<laughs> Hocam bu arada diğer sınavların çıkmış sorularını takip edip bu derse yansıtmanız çok iyi bir çalışma. Çünkü dediğiniz gibi tarih içinde bu geçerli. Mesela orada polislik sınavında veya diğer sınavlarda tarih sorusu var. Orada Cüneyt Koşanay hocamız tarih dersi bunları gösteriyor arkadaşlar ve genel kültür tarihte benzeri sorular çıkıyor. Sizin de vatandaşla ilgili hukuk sınavlarını dediğiniz gibi kaymakamlık, hakimlik sınavlarını inceleyip değerlendirip burada arkadaşlar bu örnekleri vermeniz çok iyi. Bir de herhalde şöyle bir özgüven de oluyordur. Yani hakimlik sınav sorusunu çözdük.
Evet, oluyor gerçekten bu.
Yani yapılmayacak bir şey değilmiş diyor değil mi öğrenci?
Evet, soruyu soruyorum, yazıyorum, yapıyorlar, C diyorlar. Çok da doğru cevap geliyor, görüyoruz mesajlardan. Arkadaşlar bu bir hakimlik sınav sorusuydu ya, bu kaymakamlık sınav sorusuydu diyorum. Gerçekten mi? Ya bu kadar kolay mı soru diyorlar. Gerçekten de kolay çıkıyor sorular fakat sınav psikolojisini iyi yönetmek gerekiyor ya hocam. Onu yönetemediğimizde sanki zormuş gibi geliyor.
Evet.
Yani Bir zihnimiz var, bilgi var, bunu sunan bir kurum var, gerçekten özverili hocalarımız var.
Evet.
Bunu da alan istekli öğrenciler de varsa, psikolojisi de çok iyiyse, buna yatkınsa, yani başarısız olmak mümkün değil. Başarı zaten getiriyor hocam. Yani hukuk olağanüstü bir şey değil. Yazanlar da bizler gibi insanlar, milletvekilleri. Yani biz de onların sorusunu yapmamız gerekecek.
Evet.
O bilgiye tabi olmamız gerekecek.
Kesinlikle hocam, çok iyi ifade ettiniz. Çok teşekkür ederim. Mesela bu da bir kavram haritası. Ben de K P S S'ye girmiş bir arkadaşınız olarak ve K P S S atanmış bir kişi olarak ben de soruları hatırlıyorum. Mesela hısımlık hep çıkar. Mesela bu medeni hukukun dalları, mesela şu potansiyel bir çıkabilecek sorudur hocam. Bu sırf kavram haritası. Notlar çok güzel maşallah. Ve tabii hepsi notlarımızın dışarı satışı yok. Tamamen C B A Akademi'ye kayıtlı arkadaşlarımızın derslerde daha yüksek verim almaları, her şeyi yazmaya uğraşmamaları, zaman kazanmaları ve tabii ki zihinlerine kalmaması sadece. Yani yazılı olarak da ellerinde dokümanların fiziki olarak bulunması, somutlaştırmayı sağlamak için çok faydalı notlarımız. Şu an önümde zaten şöyle baktığımda G K G eğitim notları şöyle arkadaşlar böyle bir koli dolusu kitap gidiyor. Bu G K G eğitim ders notlarımız. Tabii ki Titanyum paket alanları soru bankada gidiyor. Şu an önünde sadece özür dileyerek eğitimleri soru bankaları var ama bir bu kadar G K G soru bankamız var bizim. Yani gerçekten de Titanyum dediğimiz soru bankalı paketi alan arkadaşlarımıza iki koli civarında bir kitap gidiyor. Bir de Ö A B T kayıt olduysa bu üç koliye çıkabilir. Mesela okul öncesi Ö A B T'de altı yedi not, coğrafyada altı yedi not var. Gerçekten C B A Akademi'ye bu konuda sizlerin emeği bir kere en başta önemlisi. Yani bir hoca var, ders anlatmıyor sadece. O öğrencisi için soru yazıyor, not hazırlıyor ve o öğrencisi için de özellikle vatandaşlık dersi için bu çok geçerli. Coğrafyada biraz buna benziyor. Güncel TÜİK verileri bizim için de önemli. Ve bu hoca aynı zamanda ders anlatmayı anlatıp not hazırlamak ve soru bankası yazmakla kalmayıp yıl boyu öğrencileri için sürekli her şeyi takip ediyor. Yani çok büyük bir emek. Hocamızın emeği çok büyük bir emek. Ve yönetimde ne yapıyor? Bu ekibi hem bir araya getirmekle kalmayıp bu ekibin bu değerli bilgilerini ve sorularını dizgi yaptırıp, derleyip, elini taşın altına sokup bunları bastırıp öğrenciye ücretsiz kargoyla gönderiyor. Ve şu anda geldiğimiz noktada iyi ki böyle yapmışız diyorum hocam. İyi ki her sene üzerine koyup hep not eklemişiz, soru bankası eklemişiz, kamp eklemişiz. Gerçekten de iyi ki böyle bu noktaya getirdik hocam.
Hiç durağan olmadık. Hep bir şeyler ekledik hocam. Hep bir şeyler. Daha ne yapabiliriz? Nasıl olabilir? Ya bizim öyle taleplerimiz oldu ki öğretmenler olarak sizden. Ya biraz daha anlatsak mı? Yani biz böyle, diğer hocalarımız da öyle kamplar oluyor. Durdurak bilmiyoruz. Artık öğrencilerimiz sahur oldu. Bitirelim mi artık? Yani ya da daha fazla anlatmak istiyoruz. Daha fazla soru çözmek istiyoruz. Kamplarımız oluyor. Kamplarımız bittikten sonra bile şunu da yapsay mıydık acaba diye sizden rica ediyoruz her seferinde. Siz de fedakarlık yapıyorsunuz. Asla kırmıyorsunuz hocam. Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Hocam ben teşekkür ederim. Böyle bir ekiple birlikte olmak benim için çok büyük bir şeref, onur. Gerçekten Allah'a şükürler olsun ki hep iyi insanlarla karşılaştım ve iyi insanlarla yol devam ediyorum. En büyük şansım o. Ve bu ekibi organize ettiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum gerçekten. Yani iyi insanların emeğinin iyi insana ulaşması için ve size olduğumu düşünüyorum. Gerçekten de hani tabii bu işin maddi kazancı var. Öğrenciden bir ücret alıyoruz ve bununla biz de geçimlerimizi sağlıyoruz. Kitaplarımızı basıyoruz, kurumumuzu geliştiriyoruz. Ancak burada gerçekten de bir dağıtıcı olarak hem bilginin dağılması, atanmaya vesile olmak, aracı olmak çok büyük bir onur. Her sene zaten çok fazla dua alıyoruz. Hani hatta bize ulaşmayıp dua eden de binlerce insan var, biliyoruz. Gerçekten de bu anlamda işimiz çok keyifli. En güzel yanı hayatlara dokunmak, değil mi? Mesela evimizden siz Samsun'dan ders anlatıyorsunuz. Ben İstanbul'dan ama seksen bir elde insan evine misafir oluyoruz ve seksen bir ilde binlerce insan bizim için dua ediyor. Daha iyi olalım diye. Çünkü onlara fayda olduğumuzu görüyorlar. İnşallah onlar da daha da iyi olurlar. İnşallah atanırlar. İnşallah hedeflerine ulaşırlar. İnşallah bu K P S S sürecinden en kısa sürede kurtulup hedeflerine ulaşıp biz de hayırlı anarlar inşallah.
İnşallah hocam ya büyük bir ahde vefa oluyor gerçekten. Yıl boyunca kedisiyle <laughs> yani en azından annesiyle, babasıyla ya da evladıyla, eşiyle dinleyenler, aynı zamanda hayat koşuşturması, iş koşuşturması içinde olanlar o gün gelip çattığında hele güzel sonuçlar olmuşsa ağlayarak sesli mesaj atıyorlar. Ya hocam oldu, bu kez oldu. Konuşamıyorlar bazen. Müthiş bir duygu. Ya da bir yere gittiğinizde en son Konya'daydım. Bir öğrencimizin hayatına dokunmuşuz. E tabii biz öğrencimizi göremiyoruz ya. Haliyle benim dikkatimi çekti. Bakan biri var ama ben boş bakıyorum haliyle. En son geldi konuştu. Ben C B A'dan öğrencinizdim. Sizi burada gördüm. Çok mutlu oldum. O müthiş bir duygu. Yani bunun kesinlikle maddi bir karşılığı yok. Bu duygu müthiş manevi haz veren bir duygu hocam. Bu dönütleri alınca zaten o yıl boyunca bütün stresimiz, yorgunluğumuz, anlattığımıza karşılığını alabilecek miyiz acaba? Öğrencilerimiz ne yapacak? Atanabilecekler mi? Çok zor durumdalar, atanmaları lazım. Onun çok ihtiyacı var, kalbi çok güzel diyoruz ve bu güzel mesajları görünce çok mutlu oluyoruz. Bütün yorgunluğumuz gidiyor gerçekten.
Kesinlikle hocam, kesinlikle. Ben bu yaz hocam Bodrum'daydım ve Bodrum'da ki normalde çok dışarı çıkıp da gezmiyoruz artık. Hani hep evde, denizdeyiz böyle çok dışarı dolaşmadığımız halde birkaç defa dışarı çıktık ve çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Toplasak belki on defa dışarıda gezmeye çıkmışızdır. on defada ben dört defa C B Akademi Üniversitesi'nde karşılaştım. Hatta bir tanesi feribotla karşılaştım öğrencimiz. Bir tanesi akşam bir kafeye oturup bir şey içmeye gittik. Orada karşılaştım ve K P S S adayı arkadaşımız, öğretmenimiz, K P S S adayı mı? Öğretmen meslektaşımız sınava hazırlanmış, sınavda güzel geçmiş. Hocam diyor boş vaktimde burada çalışarak geldim. Kafede gelmiş çalışıyor. Yani dediğiniz gibi böyle bakıyor insanlar, ya diyor bu insan niye güzel bakıyor, niye bakıyor acaba diyorum, hani bir şey mi oldu falan. Sonra geliyor tabii o samimiyetine güvenerek hocam ben sizi tanıyorum, siz beni tanımıyorsunuz ben C B A'dan öğrencinizim. Bazen benim coğrafya Ö A B T'den öğrencim değil, mesela bir okul öncesi branşından, matematik branşından, mesela bu yıl yine karşılaştığım tarih Ö A B T branşından arkadaşlar gelip selam veriyor, kucaklıyor, teşekkür ediyor yaptığımız işlerden dolayı. Diyor hocam ben sizin derse girmiyorum, ben coğrafya değilim ama diyor sizi tanıyorum diyor, C B A'nın yöneticisiniz. Bizim o ders almamıza vesile olduğunuz diyor. Yani çok güzel bir his ve konuştuğumuzda teşekkür ediyor, dua ediyorlar. Bir sürü arkadaşlar önerdiklerini söylüyorlar. Hatta diyor ya hocam ben işte bu sene istediğimi aldım sene işte benim kuzenim katılacaksın dersize falan. Onu da kaydedeceğiz diyor. Yani bu maddiyatla ölçecek bir şey değil bu insan gönlünü kazanmak. Hani bir futbolcu şimdi Icardi mesela Çocuklar nasıl sarılıyor göster. Çok ben Fenerbahçe'yim ama çok hoşuma gitti ona sarılmaları öyle. Çünkü idol olmuş adam. Yani o sevgi başka bir şey. Burada insan bizi görünce selam vermeleri, sarılmaları, teşekkür etmeleri. Yine bir örnek geçen sene yayınlarda söylemiş Instagram'da. Yine benim ofisim Bakü'de, ofiste A V M içinde ofisim. A V M'nin dışına çıktım bir hava almaya öğlenleyin. Tak bir kızcağız geldi arkadan koştu. Ahmet hocam, Ahmet hocam dedi, geldi böyle tokalaştı falan. Ya hocam dedi ben size öğrencinizim. Dedim hocam isminiz ne? İsmi söylediğim ben coğrafyacı hiç hatırlamıyorum hocam. Dedi ben okul öğretmeniyim. Ama dedi sizi çok seviyorum hocam. Gerçekten çok iyi bir ekip kurmuşsunuz.
Ne kadar güzel.
G K S'si, eğitimi, A B T'si. Yanında da ablası vardı falan böyle. O bile hatta teşekkür etti hocam diyor. Biz diyor hep C B A'ya teşekkür ederiz. Herkese övüyoruz falan. Kızcağız İstanbul'da oturuyor. Gazipaşa'da hocam. Yanlış hatırlamıyorsam Gazipaşa'nın bir semtine atanmış. Evine yakın bir yere. Bakü'de İngilizce kursuna geliyor kızcağız. Atanmış yüksek lisans yapmak için şimdi dil kursuna gidiyor. İnşallah herkes nasip olur böyle atandıktan sonra üzerine koyup yeni proje, işte yüksek lisanstır, başka işlerdir. Dil kursları yapmak. Böyle çalışan bir arkadaşımız, bir şey yapan arkadaşımız çok teşekkür etti. Gerçekten mahcup oldum. O kadar çok teşekkür edip minnet etti ki mahcup oldum hocam. Biz görevimizi yapıyoruz ama insanlar hani bunu ne kadar özveriyle yaptığımızı gördükleri için o teşekkürü borç biliyor. Hani şunu diyebilirler ya ben bir ücret ödedim, kurs aldım, profesyonel bir hizmet aldım, atandım gittim ama o değil. İnsan işte teşekkür ediyor, dua ediyor, teşekkür videosu gönderiyor, sesli mesaj atıyor, yolda görünce sarılıyor, teşekkür ediyor. Yani yakınlarına öneriyor. Bu çok güzel bir şey. Ben bu işi bu yüzden yaptığım için çok mutluyum. İnşallah C B Akademi var olduğu sürece, Allah nasip ettiği sürece biz insana dokunmaya, hem bu işi yapıp bu işte geçimini sağlamaya helal yoldan hem de insanları atandırıp dualarını almaya nasip devam ederiz. İnşallah nasip olur bunlar.
Amin inşallah. Hep birlikte hocam gerçekten.
Hocam sizinle tabii sohbetimiz doyum olmuyor ya sizinle konuşmaya. Çok hoş sohbet, samimi bir insansınız. Öğrencimiz de bu fikirdeler. Ben tabii son sorumu da sorayım artık hocam. Yayınımıza yavaş yavaş son verelim. Hocam sizi tanıdık, dersi tanıdık. Dersi nasıl işlediğimizi detaylı anlattık. Bizim bakış açılarımızı söyledik. Hocam son olarak bu vatandaş dersinde arkadaşlar nasıl çalışsınlar? Yani siz neler yaptığını söylediniz ama sizin dersinizin dışında kalan zamanları, tekrarlarını ve soru çözümlerini nasıl yapsınlar? Ne önerirsiniz hocam?
Evvela canlı derslere muhakkak katılmalarını istiyorum. Olağanüstü bir durum olmadığı sürece katılsınlar. Eğer olmuşsa da öyle bir durum offline'da izleyebiliyorlar ya zaten. İzlemelerini tavsiye ediyorum. Belki hızlandırabilirler. Muhtemelen benim videomu yavaşlatırlar. <laughs> Böyle bir durum olur. Çünkü daha böyle konu anlatıyoruz biz derslerimizde. O konuyu geliştirebilmek için güncel hayattan çok fazla örnekler veriyoruz. Magazin çok işime yarıyor. Müge Anlı çok işime yarıyor ve kalıcı oluyor zaten o yüzden. Dersi dersi anlıyoruz. Bunda problem yok. Ay, anlamakta hiçbir sıkıntımız yok zaten. E, sözel bir ders olduğu için tarih ve coğrafya gibi unutulan bir ders. Ben özellikle sınıfta şunu rica ediyorum öğrencilerimden. Bugün biz dört sayfa işledik. Sizden ricam, daha yeni derslere başladık. dört sayfayı haftaya kadar tekrar etmeniz, sadece okumanız. Tamam, ondan dört sayfa daha işledik.
Evet.
O hafta dört sayfa değil, en baştan sekiz sayfa okumanız. Üçüncü hafta beş sayfa işledik. O beş sayfa değil, en baştan işte artık yirmi sayfa okumanız. Böyle yapınca zaten otuzuncu sayfada temel hukuk bitecek. Biz ister istemez o anlattığımız dersin tekrarını yapmış bulunmuş olacağız o dönemde. Ondan sonra sorularımızı çözeceğiz. E tamam, yeni bir konuya geçeceğiz bu sefer. Anayasa, yasama, yürütme, yargı.
Temel hukuktan tamamen farklı bir bölüm. Biz anayasayı işlerken gene öyle sarmal bir şekilde tekrar ederken aynı zamanda ben söyleyeceğim zaten. Arkadaşlar anayasayı işliyoruz ama temel hukuku lütfen unutmayın. Soru bankalarınızdan haftada bir kere temel hukukla ilgili bir test çözün. Onu da unutmamak gerekiyor çünkü. Bu şekilde sarmal bir şekilde işleyeceğiz. Tabii bunu yaparken bizim o dönemde bir anda Ramazan kampımız olacak. Yine bir tekrar olmuş olacak. Ondan sonra yine yılın sonu gelecek kamplarımız olacak. Kamplarda soru çözüm kamplarımızda soru çözüyoruz ama öğrencilerimiz bilirler. Ben soru çözerken de konu anlatıyorum zaten. Diyorum derslerde arkadaşlar yorulmuş olabilirsiniz, düşmüş olabilirsiniz. Vatandaşlık dersi sanki var da yok gibi olmuş olabilir. Hiç merak etmeyin. yüz tane soruyla biz hallederiz diyorum. Nasıl yani diyorlar, nasıl halledebiliriz? Çünkü yüz tane soru üzerinde tekrar baştan konu anlattığım için çok az bir altyapısı olan gerçekten dokuzda dokuz güncellerimize de şansımız yaver giderse tutturuyoruz hocam. Bizim kamplarımız bütün hocalarımızdan sanki tamam konuyu anlattık, şöyle hızlıca bir anlatalım şeklinde kesinlikle değil. Çıkabilecek yani bir öğrenci donanıma geldi, buraya kadar ulaştı ama donanıma gelmemiş de olabilir. Belli bir kaybı da olabilir, eksikliği de olabilir. Biz bu öğrencimizi nasıl kurtarabiliriz? O gayeyle yaptığımız için kamplarımız da bizim sanki bir yıl boyunca ders anlatmış gibi oluyor gerçekten. Konu kampımız da öyle, soru kampımız da öyle. Tek ricam bu dediklerimi sarmal bir şekilde, özet bir şekilde tekrar etmek ve soruları çözdükten sonra ben diyorum ki çıkmış sorular kitabımız var. Bunu çözün lütfen, edinin. Hatta çözemeyenler olduğu zaman müsterih olun, hiç problem değil. Ben sizlere özgü zaten bütün çıkmış soruları oluşturuyorum. Ben hepsini çağırıyorum. Hadi çözelim birlikte diyorum sınava çok yakın bir tarihte. O şekilde anlayışlı, birbirimizi kırmadan veya verdiğimiz sözleri tutarak ilerlersek kesinlikle çok güzel sonuçlar alacağımıza eminim hocam.
Evet, ve hocam anlatırken bile şu an sizden ders dinleme iştahım geldi. Gerçekten bu da özverili bir vatandaşlık öğretmeni. Bu kadar istekli ve hep son dakikaya kadar, son sınav günü, hatta sınav gecesi Telegram grubunda çocukların sabaha kadar soran cevaplarınızı da biliyoruz hocam. Yani bu yürek işi, gönül işi. Ben bu konuda size gerçekten sonsuz teşekkür ederim hocam. Yani o samimiyeti öğrenciler son dakika hissediyor. Biz de hissediyoruz hocam. İyi ki varsınız.
Son akşam bile ses kaydı gönderiyorum hocam. Ya benim öğrencimin yarın sınavı var.
Evet.
Acaba ne yaptılar? Çok mu kaygılılar? Bu sene iki gün önceden gönderdim. Gece dinleyemezler diye. Kısa kısa bir dakika, iki dakikalık ses kayıtları gönderiyorum ki dinlesinler. Belki dinledikleri şey o an tesadüftür veya çalışmıştır zaten, tekrar etmiş olur, çıkar. Bunu da dönütlerini çok iyi alıyoruz zaten. Ses kayıtlarınızdan bir sürü şey çıktı hocam. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten öğretmenlik sizin sayenizde hocam. Siz bize o desteği vermiş olmasaydınız eğer, yani dersin dışına tabii ki de çıkabiliyoruz. Şöyle bir kaygımız olmuyor. Ahmet hocamız bize bir süre verdi. Bu süre zarfında da belli bir konuya gelmemiz lazım.
Öyle bir gayemiz yok. Çünkü sizler verimli olun, istediğiniz kadar anlatabilirsiniz. Yeter ki öğrencilerimiz kazansınlar, mutlu olsunlar dediğiniz için biz o rahatlıkla zaten gece, gündüz, sabah, akşam, Telegram, Instagram <laughs> o şekilde ilerliyoruz. Çok teşekkür ederim hocam.
Hocam ben teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bizim için gerçekten hep söylüyorum, biz dersten, hocadan ve kitaptan yayından tasarruf etmeyen bir kurumuz. Bunlar bizim işimizin özüdür. Bunlar ne kadar doygun olursa öğrencinin o kadar başarılı olacağını biliyoruz. O yüzden de hem kitaplarımız çok dolu hem de yıllardır derslerimiz çok dolu. Bunun için de sizi doldurduğunuz için hocam ben teşekkür ederim. Sonuçta bunları benim dolduracak halim yok. Ben bir vatandaşlık öğretmeni, matematik öğretmeni değilim. Ben sadece kendi branşımda öğretmen olarak elimden geldiğince nacizane faydalı olmaya çalışıyorum. Coğrafya öğretmenlerimize ve sosyal bilimler öğretmenlerimize Ö A B T'de. Ama arkama yaslanabiliyorum sizin sadece. Arkama yaslanıp diğer kalelerde de en iyi hocalarımızın, en iyi kaptanlarımızın olduğunu ve o kaleleri dimdik ayakta tuttuklarını ve oradaki binlerce insanın başarıya götüreceklerine eminim. Ben size asıl teşekkür ederim. Bana bu güveni verdiğiniz için size ve tüm hocalarıma. C B A'nın tüm ekibine gerçekten çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani inşallah bu birliktelik, bu aile ortamı zaten C B A niye başarılı?
Güzel.
Aslında şu an bu yayınlarda bile insanlar görüyor artık niye başarılı olduğumuzu. Çünkü büyük bir aile ortamı var. Yani yönetimi hocasına saygılı ve sevgili, hoca yönetime karşı saygılı ve sevgili, yönetimde bir markaya, C B A'yı kendi çocukları gibi görüyor. Ben paylaştım geçen işimle ilgili bir yorum paylaştım sosyal medyamda. Benim manevi evladım dedim işim için. Ama bu benim ben değil sadece. Biliyorum ki C B A Akademi'deki tüm hocalarımız ve sadece hocalarımız değil, o arkadaşlarımıza ders dışında teknik destek sağlayan eğitim danışmanlarımız, baskı birimindeki arkadaşlarımız, matbaadaki arkadaşlarımız, nasıl dizgi personelimiz, mesela başka bir kurumun, bir profesyonel şirketin işini yaparken bir mesai mantığı yapıyorken bizim dizicilerimiz bile gece birde onlara biz brief verebiliyoruz. Reklam ekibimize gece ikide brief verebiliyoruz. Ya da notları kargoya vereceğiz zaman kargo baskı birimine gece mesai yaptırabiliyoruz. Biz söylemesek de onlar gece mesai yapmamız gerekiyor hocam diyorlar. Artık biz diyoruz hani arkadaşlarımıza ya biraz daha dinlenin, şey yapın ama her zaman işi öncelik görüp aman C B A zeval gelmesin, aman öğrenci notu gitsin, programı yetişsin ya da ağırlıklara ulaşabilsinler diye. Yani bu konuda yani burada teker teker sayamam belki. Doğrudan çalıştığımız altmış hocamız ve C B A iç bünyesinde çalışan yirmiden fazla arkadaşımız, seksenden fazla doğrudan çalışan arkadaşımız, hepsi Allah razı olsun. İnşallah hocam bu başa, yani sadece ön yüzde biz hocalar ya da yönetim ya da sadece kitaplar değil, arka planda çalışan da büyük desteği var. Ve bu aile birliği de, bu samimiyet de bence başarıyı getiriyor. Buna da çok inanan bir insanım bu arada hocam. Yani insan sadece sahadaki ilk on biri görüyor maçlarda ama arka planda yönetimin ne fedakarlıklar yaptığını, o ilk on biri bir araya getirmek için maddi manevi de fedakarlıklar yaptıklarını tesisiyle, doktoruyla, bir yani aşçısına kadar hepsini temin etmek, sağlamak, o insanların psikolojik, maddi, manevi her şeyini tedarik edip, o ihtiyaçlarını karşılayıp onların tam motive olmasını sağlamak da çok büyük bir fedakarlık. Bu yüzden de ben Arka plan çalışan tüm arkadaşlarıma da sonsuz teşekkür ediyorum. Vallahi hocam çok güzel bir söyleşi oldu. Ben çok teşekkür ederim katıldığınız için. İnşallah derslerde görüşmek üzere kıymetli hocam.
Görüşmek üzere hocam. Çok heyecanlıyız gerçekten öğrencilerimiz kadar. Merak ediyorum, iple çekiyorum.
İnşallah hayırlısıyla bol atamalı bir yıl olsun hocam.
Evet, amin. Evet, elimizden geleni yapalım. Her şey yaptıktan sonra tevekkül edelim. Olacaktır diye düşünüyorum hocam.
İnşallah hocam. Hoşça kalın değerli hocam. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşürüz.
Hoşça kalın.